Yeniden bir video ile sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar Cemre ablamla parkur oyunu oynuyoruz.
Merhaba.
Ben başladım. Geliyor mu?
Başla.
Aha, burada şey de var. Aa, göremedim. Bire geçebiliyorum.
Evet, onu ben de yapabiliyorum ama çok sıkıcı.
Beni beklesen.
Ben 3'e gittim, hadi çok yavaşsın. Parkur oyunlarında iyi olan yarış yapıyoruz burada. İlk bitiren kazanır.
Yarış. Aa,
Çok kötü oynuyorsun. Kaçtasın?
4'e gelmek üzereyim.
5'i bitirdim.
Ne?
Bitirdim şu anda. 6'dayım. 6'yı bitirdim, 7'deyim.
Ya ne oluyor?
Çok kötü oynuyorsun.
Bir dakika ya.
8'deyim.
Ya
Buradayım. Buradayım.
arkadaşlar oraya geçtim. Sen neredesin?
Kaçtasın? 11, 12.
Ne?
Kaçtasın?
Oo, ben 1'e geldim.
Ben de kördüm. Buradan nasıl çıkacağız?
Ya bir dakika ya.
Yedik nane.
Oo, sen nerelere gittin?
Seni görebiliyorum ve bir de olmadığını da biliyorum.
Ne?
Ama bayağı altındasın. Bu parkur aşırı zor. Yapamıyorum.
Çok kolay.
Kanka burayı bok yaparsın.
13 mü? Geliyorum.
Gel lan yapar.
Dur bekle, geliyorum. 7'deyim. 8'e geçtim.
Ben de 13'ün 3. katmanında 4 bitiriyorum. Vallahi bitiriyorum.
Geçebildin mi?
Bitti.
Kumsal.
Geçtim.
Kumsal. Kumsal. Ben de.
10'a geldim.
Abi daha hava şeyini yapamıyorsun. Orayı geçemezsin sana, imkansız.
Kesin.
Gel, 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 gel.
Ya bir dur.
20'deyim.
Ne?
20.
Gel.
Sınava gireceğiz birazdan.
22.
Ya bir dur.
Neden sınava girelim ki?
Çok gücüme gidiyor.
Fark ettim, inadına yapıyorum zaten. <laughs>
Şaka yaptığının farkındayım.
Geçemedim değil mi? Ağla.
Ya bir dur ya.
Çatla kardeşim. Ama çok kötü oynuyorsun. Ben Daha geçmek istiyorum. Neredesin?
13.
Orası çok zor değil mi? Bak dedim sana ama. Reset atsana direkt gerizekalı.
Yo da ben. Dur ben direkt böyle geliyor.
Lan direkt reset atıp yapabilirim.
Ya niye reset ettiriyorsun dur. Ya başa döndürüyor öyle.
Hayır, 13'e getiriyor. Reset atınca kaldığın yerden devam ediyorsun. Checkpoint diye bir şey olduğunu biliyorsun değil mi? Gerizekalı.
Aa.
Reset at.
Hayır geriye geri şey yapınca geri geliyor.
Abi bak reset atınca direkt geliyorsun oyuna.
Hayır bak o 12 13 yapınca da direkt geliyor.
Ya uğraş. Onunla onu geçmem imkansız.
13 nasıl?
Ben yaptım, çok kolaydı.
Çok kolay kesin.
Evet çok kolay. Ver yapayım seninkini. Ver.
Dur.
Telefonu ver yapayım işte. Yapamıyorsun bak, ver yapayım. Ben bu parkurları çok oynadım. Nasıl yapılabiliyorum?
Al.
Şu anda bana verdi bu arada. Yani ben geçeceğim burayı onun için. Saymam.
Hani.
Bekle lan. Tek de yapacak değilim ya. Gördün mü? Ablanı izle ablanı.
Kes. Aa bak düşüyordu.
Düşmedim ama. Ablanı izle ablanı.
Kesin. Parkur oyunlarında ne kadar usta olduğumu bil. <laughs> Çok ustayım.
Ben en üstünüzüm. Ben sizin tanrınızım.
Kaçtasın?
27. Ve yine aynısı var. Burayı sen de geçmem için bana yalvarman lazım. Çünkü 5 katlı burası. Abi tek attım.
Ah.
Bak bak ablanı izle işte prolojim. 30.
20. Onlar onar gidiyor olsaya. 10, 20.
Aramızda 10 fark var. <laughs> 11 oldu.
Demin de şey olmuştu. Bir 10 fark vardı.
Artık 11 fark var. Ne haber, arkana düştüm az önce. Beni fark etmedin ama. Seni görüyorum şu anda, biliyor musun?
<gasps> Ya.
Düştü aşağı. GG oldu.
Ya. Ya şu 24'ü ben yapamadım ya.
Çok kolay. Yapamazsan yardım edebilirim.
Aa.
Ama oraları benim geçtiğimi söyleyeceğiz.
Ya.
Videoda oraları benim geçtiğimi söyleyeceğiz.
Durun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle.
Bu işin prosu olduğunu söylüyor. Hangimiz daha iyi yapıyoruz? Ben 35'teyim.
Arkadaşlar yorumlara yazın hangimiz daha iyiyiz.
Ben 35'teyim.
27'de bir kere daha var bu.
Evet biliyorum. Yapabilecek mi, yapayım mı?
Yapamıyorum.
Orayı da ben geçeceğim galiba arkadaşlar. Ya ver yapayım diyeceksin.
Aa, yapıyorum.
Yapamadı.
Yapıyorum.
Yaptın mı? Öldün mü yoksa?
Aa, bir katmanı geçtim.
Öldün mü? Aferin, kalanını geçemez. Birinci katmana geçmek en kolayı zaten abiciğim.
Aa. Arkadaşlar şöyle.
Videoya devam et.
Arkadaşlar geldim.
Ben yeşile geçtim. Ve yine mi bu ya? Bu parkur atlama var yine.
Hangi? Ya onu niye koyuyorlar hep?
Çok zor. Ve bunu sadece prolar yapabiliyor. Oyunun proları.
Kesin.
Bir kez bile yapamadın.
Yaptım.
Ben sende iki kez yaptım abicim. İkisini de ben yaptım. Yalan atma. Seninki geçtim.
Arkadaşlar hepsini ben yaptım.
At yalanı. Bir şey diyecektim de videoda olduğumuzu hatırladım. At yalanı.
<laughs> Video bitecek bu arada yakında.
Part part yapak mı? Bu birinci part olsun. Diğer part yapalım. Sonra başka bir part olarak devam edelim. 5 kat. Ben gibi çıkıyorum ya. Vallahi iyi gidiyorum ama son katta düşüyordum az kalsın.
Heh.
46'dayım. Sen çok yavaşsın ya da ben çok hızlıyım. Bence şıkkı. Sen çok yavaşsın. Ben bu parkurları o kadar yaptım ki 50'ye geldim. Sen hiç böyle parkur oyunu oynadın mı? Atlamalı zıplamalı.
Evet.
Neden yapamıyorsun o zaman? İki parkur yapıp ölen. <laughs>
<laughs>
Rüzgar çok kötü oynuyorsun.
Arkadaşlar ve başardım.
Aferin. Şimdi sıradakini yap.
<laughs>
Ben 52'deyim.
Ya bu nasıl bir şey?
Yardım ister misin?
Hayır.
Yapamadığın yer olursa yardım ederim. Vuş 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 vuş. Arigato.
Aparato.
Videodayım.
Doğru.
Barato.
56.
37.
56. 40'lara yakın yeşile geçiyorsun.
38. Ne?
40'lara yakın yeşile geçiyorsun. Yani yakında yeşile gelirsin. En aşağı düştüm.
39. Yuppi.
MCDS.
<gasps>
Geri geldim. Yeşile geçebildin mi bari?
39 40'a geçeceğim birazdan. 40.
Yeşile 40'larda geliyorsun sanırım.
41. Yeşil.
Aferin.
Yeni bir dünyaya geçtim.
Bak. <laughs> Seni görebiliyorum.
Hani? Tek biz geçmişiz.
Bak şurada. Hayır, bir kız daha var benim üstümde. Onun üstünde de bir tane var. Biraz tuhaf. Yani 60'tayım ben.
Aa. Kaçtasın?
60.
Aa, düştün.
Seni göremiyorum.
Sen düştün.
Evet. Düştüm az önce. Çok mutlu oldum. Neden böyle yaptım? Aa, düştüm düştüm. Yüzüne vurmak için çabaladığım şey. <laughs> Hiç ölmeyen arkadaşım yere düştü neden? Düştün düştün. <laughs> Sen düştün.
Aa, gene geldi benim şey. Dıt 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 dıt.
Allah rahmet eylesin. Yardım ister misin? Sen ama çok kötü oynuyorsun ya da ben çok değilmiş, değil mi?
Ya. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Şimdi part 2'ye geçiyoruz.
65.